İsmail abi hala sola gir. Sorun yok. Onların kafaya böyle oldu. Normalde 8 kişi geçiyor ama bizim gibi 5-6 kişi ancak oluyor. Restoran bazında 8 porsiyon yetişiyor.
Şunlar?
Onlar da 4-5 kişi.
Sağ ol, böyle çek. 43 liralık oldu.
Sen kendin bir.
Evet abi. Şu anda öyle güveç rağbet görüyor. Aslında sadece Ramazan'da değil, yıl boyu görmesi gereken bir şeydir güveç yani. Güveç sağlıktır, güveç lezzettir. Ama bizim kültürümüzde sadece Ramazan'a özel bir şey. Yalnız biz 365 gün burada güveç satıyoruz. Güveçlerimiz orijinal el yapımıdır. Tam merkezinden yaptırıyoruz. Orijinal Nevşehir Avanos güveçleridir. Tamamen toprağı da Nevşehir'den geliyor. Yanmış, yağlanmış, hazır bir şekilde satıyoruz. Fiyatlarımız böyle 7-8 kişilik, 10 kişilik bir güveç 130 lira. Ona göre o bazda aşağı yukarı değişiyor. 4 kişilik güveç, 5 kişilik güveç 100 lira. 15 kişilik güveç 160 lira. Yani orta boy aile güveci 130 lira. Yani eski orandan haliyle azaldı tabii. Çünkü fiyatlarda biraz oynama oldu. Ucuzu şu anda güveçlerin 70 lira. En pahalısı böyle 40-50 kişilik güveçlerimiz var. Restoran bazında 350-400 lira arası değişiyor.